Gözlerim çok ağrıyor ya.
E sende miyop var.
Nereden anladın?
Gözlerinden.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Yolculuk nereye?
Yolculuk nereye? Ben Hakkari'ye gidiyorum, o Muş'a gidiyor, bu adam da Medine'ye gidiyor. Sen menenjit misin?
Ey
Ananı sikeyim.
Anne. Kurudu mu ki acaba ya?
Gel bir Amerikan futbolu oynayalım ya.
Yok, ben topu tepeyeceğim.
Oğlum biz size özeniyoruz, sen bize özeniyorsun. Ben anlamıyorum ya.
Peki amcacığım, son bir mesajınız varsa alalım.
Kızlar kız olsun, erkekler erkek olsun.
Yani?
Adam olun.
Yayını kes abi.
Babacım paya verir misin?
Pantolonumu getir.
Sizce bu vine ters mi? Düz mü? Yoksa dik mi? Dik olsaydı anlardın kardeşim.
Aşkım aşkım ben bu kalemini alacağım. Al aşkım. Rengi nasıl olsun?
Beyin sülfat. Yemin ederim.
Bacanağım geçen kavşakta el frenini bir çektim. Zzzz, abo sen arkadaki tüp gel ön kapıda yerleş.
Götür götür yağa batır mideye atır avına götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Hey.
Ney?
Hey!
Ney lan ney?
Sus! Hey!
Gel lan gel.
Ben manken gibiyim, seni ne yapayım diyor.
Mankensin ama vitrin mankenisin. Beynin yok de.
Doğru.
Prensesler gibiydim ben baba evinde.
Ee?
Şimdi kraliçe gibiyim aşkım.
Ya Ikea sen neden köfte satıyorsun? Köfteci olan benim. Bak Sultanahmet köftecisi. O zaman ben de mobilya satayım. Al. Boşlukları future tense'e doldurunuz. Future tense. Future. Burası kısa tense. Kolaymış lan, belli zaten.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Bir selfie çekelim. Çekin de yapayım. Ben kaç...
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Benim çocuğum oradan bakınca biraz mal gibi görünebilir. Buradan bakınca da öyle.
Kart seç. Seçtiğin kart bu mu?
Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum! Ağlamayacağım söz verdim anne. Sen de bana artık ısrar etme. Baksana Ayhan ne?
Meri hala da bizde gelecek be baba.
Ah Melodi, o şu an meleklerin yanında.
E tamam, arabayla geçerken alırız.
Bundan sonra dekolte giymek yok.
Saçmalama aşkım, tabii ki giymem.
Bütün dünya buna inansa.
Sataşma sakın millete, olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete.
Cinayet silahındaki parmak izi, D N A örneği, güvenlik kayıtları. Hepsi müvekkilimin aleyhinde. Ama yine de beraatini istiyorum be.
Tatlım ben geçen sene Amerika'dayken... Bu...
Geçen sene askerde değil miydin?
Serdar, ben askerliği Amerika'da yaptım ya.
Şimdi size dünyanın en büyük aşkından bahsedeceğim. Bu kalorifer. Ayaklarımı üzerine koyuyorum, sesini çıkartmıyor. Benim bebeğim ya.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu kokmuyor ki.
Nasıl yani Beşiktaş kırmızı kart yemedi mi?
Benim kafam boş gelmiyor lan. Ben sayemde hayatıma küstüm. Bir bilek bir cilek bilek.
Kafede check-in yapmışsın. Ha annen nesin? Ya niye inanmayayım? Telefon anneni versene. Selam söyleyeyim ya. Şey yapayım.
Çıkmıyor ya.
Cif. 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 Cif.
Sikerim cif.
Anit. Köpek. Lan kime diyorum lan? Kıza bak kıza kıza. Abo kıza bak lan.
Sütlacınız nasıl? Rezalet. Hayatınızda yiyeceğiniz en kötü tatlı olacaktır. İyi getir bir tane be.
Kanka eli yüzünden büyük olanlar kanser oluyormuş.
I don't fuck with you.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Alo.
Efendim?
Buluşuyoruz değil mi?
Yok bugün yağmur var ya.
Yağmur kim piç? Anan amına.
Cappuccino. Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Ölü insanlar görüyorum.
Peki ne diyorlar?
Baba kalk gidelim. Ya Rabbi şükür dayı.
Düzeliyor hocam. Güzel.
Ya kokmuştur şimdi ya. Efendim kokmuştur. İyi günler diliyorum.
Çikolatalar, bisküvitler.
Neyin var oğlum?
Abi kilo veremiyorum. Su içsem yarıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Gidiyoruz abi. Kanka bir sigara versene be. Kanka son sigaram ben içeceğim şimdi be. Bak Allah çarpsın son sigara. Kur'an çarpsın sor.
Benim kafam boş gelmiyor lan. Ben sayemde hayatıma küstüm. Bir bilek bir cilek bilek.
Kavgadan bahsediyordunuz.
Beni dövdüler abi.
Biraz detay.
Veremem.
Veremez.
Verirsem şerefsizim.
Tamam.
Olmamış. Şalları da kes. Yavaş. Saçımı da yap. Temiz mi? Ne zaman yıkayacaksın?
Kardeş bunu götüne sokarım.
Çok güzel olmuş abi.
Selam dostum.
Hey dostum ne haber ha?
Lanet olsun.
Temiz çamaşır getirdin mi?
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey'e.
Aykut! Kaçıyorsunuz mu lan? Hadi, hadi görünmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Baba dedi baba.
Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Ya aslında bayağı uykum var. Tam yatacağım diyorum. Hop Twitter'a bakıyorum. Sonra Instagram'a bakıyorum. Bir daha Twitter'a bakıyorum. Sonra bir daha Instagram'a. Bir şey paylaşmayın da yatalım he. Melis hadi falıma bak. Kalp yok mu kalp? Nasıl kalp yok ya? İyi bak iyi. Bilmiyorsun sen bakmayı. Nasıl kalp yok gerizekalı? Ver şunu aptal. Oo. Yine mi sen? Şey pardon. Nasılsın kardeşim? Ben de iyiyim. O kadar. İyi acelen yok mu? Sohbet bitti. Burada gitmen lazım. Hadi görüşürüz.
Peki Vine'a nasıl başladınız? Güzel soru. O konu çok da enteresandır. Ee, telefona yükledim.
Ulan çok açım, ne yiyeceğiz be?
Bokumu ye, bokumu.
Ayıp ediyorsun ama.
Yörük köpek.
Nasıl yani Beşiktaş kırmızı kart yemedi mi?
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Şu telefonunu bırak.
Hey!
Lan kime diyorum göt? Lan senin şimdi.
Hocam beni bırakmışsınız. Evet. Sınav kağıdımı görmek istiyorum. Ah. E boş bu. Evet. O yüzden.
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright.
Instagram'a gelin haydi. Instagram çok güzel bir yer.
Valla bütün gün yiyorum böyle çikolata, fındık falan. Akşam belki bir action olur diye. Afrika dere kurbağası gibi ya.
Osman dur, açıklayabilirim. Peki. İşte x o yüzden iki bölü üç, anladın mı? Anladım. Paralar nerede? Bilmiyorum. Bende para falan yok. Ya kıyamam ya. Al şu elliyi. Al al.
Anne yemekte ne var?
Aslında ben köfte yaptım.
Yemek var mı?
Yok.
Hakim Bey bu adam cinayet işlemedi. Avukat Bey bu cinayet davası değil zaten. Dolandırıcılık davası. Ha, ona bir şey diyemem. Dolandırmadı diyemem.
Abi spora başladım. Six pack'leri dizmezsen bir adam değilim.
Burası ahlak masası. Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu al.
Bütün gün it gibi çalışıyorum hanım. Eve geliyorum. Aha önüme bu pırasayı koyuyorsun. Bunu da pişirmiyorsun. Bu prokol nedir ya? Bunu lanet...
Ahmet abiler arkadan koşuyor kanka. Bir,
Bir sigara versene kanka be.
Aman güle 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 yar geliyor. Yavrum güle güle. Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright.
Oğlum var ya tam öyle diyordum ki.
Çakmağınız var mı?
Yok kardeşim. Ne diyordum ben? Sikeceğim ama çak.
Tavan bile tutamıyordu seni, halbuki uçuyordun göklerde.
Her şeyi bir yaratan var. Bak. Görüyor musun? Bak bak bak. Bak. Nasıl oluyor bu? Demek ki...
Bak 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 bak.
Uh-huh, this my
Evet sevgili seyirciler, bu hafta Haliç'teyiz.
We are Haliç.
Haliç insanı adeta büyülüyor.
All the people magic.
Kim yapıyor bu çeviriyi?
Baba ben ekmek almaya gidiyorum.
Hayır.
Ben Merve'lere geçiyorum.
Hayır.
Ben yatıyorum.
Ziverde de akmasın paçadan. Beş vakit namazı tek abdestte kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya.
Yazdan sonra kış, kıştan sonra kar değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bir dahaki maaşına dondurma alırız değil mi anne?